Trafikte araba kullanırken insanlar en hatasız kendilerinin araba kullandığını düşünüyor ve en ufak hatalarda bile karşı tarafla tartışmalar çıkabiliyor.
Yo, elimden geldiği kadar sakin oluyorum.
Hiç tepki vermiyorsunuz galiba.
İnsanız sonuçta, olduğu da oluyor, olmadığı da oluyor.
Hatta bazı sürücüler sinirlerine hakim olamıyor ve trafikte tartışmalar büyüyerek kavgaya kadar ilerleyebiliyor.
Yani bazen olabiliyor. Uyumsuzluk oldukları zaman.
Benim oluyor tepki.
Ne gibi tepkiler veriyorsunuz?
Kurallara uymuyorlar, ışıkta geçiyorlar.
Hatta bazı sürücüler sinirlerine hakim olamıyor ve trafikte tartışmalar büyüyerek kavgaya kadar ilerleyebiliyor.
Bir iki sefer. Yayalarla özellikle yaya geçitlerinde ışıklara uymuyorlar. Onda bazen sözlü tartışmamız oldu.
Peki uzmanlar ne diyor? İnsanlar neden bu kadar geriliyor araba kullanırken? Ya da daha sakin olmak için neler yapmak lazım? Psikolog Özgül Karaaslan, araba kullanırken sık sık nefes egzersizi yapılması tavsiyesinde bulundu.
Mümkün olduğunca derin derin nefes alarak, ortamdan uzak kalmaya çalışarak, eğer ayrılabiliyorsak bir an önce o ortamdan ayrılmak en doğru seçenek olur.